Bir insanın yaşadığı dinden olacağını söylemiştiniz. Mesela Hristiyan biri o dinin kanunlarına göre yaşasa ama hak dinin İslam olduğunu söylese bile Hristiyan olur demiştiniz. İslam dinine göre yaşayan biri hak dinin başka bir din olduğuna inansa Müslüman olabilir mi? Evet, tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan çıkar? <laughs> Gibi bir şey olmuş bu. Şimdi şöyle, ben onu niye anlattığımı önce söyleyeyim. Kardeşimiz galiba şunu soruyor. Ee, biz tevhid müdafası derslerini anlatırken orada insanın hayatını neye göre yaşıyorsa insanın dini odur ve kendini o dine nispet etmezse de ondandır diyerek delillerle insanın tabi olduğu anayasanın ve örfün insanın dini olacağını anlatmıştım. Muhtemelen onu soruyor. Ee, şunun için anlattım ben onu. Önce onu söyleyeyim. Bir insanın Müslüman olabilmesi için hem düşüncelerinin Müslüman olması gerekir hem de amellerinin Müslüman olması gerekir. Yani akidesi sağlam ama amelleri şirk, amellerinde şirk var ama akidesi sağlam veya tam tersi, böyle bir Müslüman tipi olmaz. İslam hem inanmaktır hem de o inancın sözlü ve pratik olaraktan amele dökülmesidir. İkisi beraber Allah'ın razı olduğu şekilde olursa bir insan Müslüman olur. Yani gelsin biri, mesela örnek veriyorum, belki şu anda vardır da aramızda bilmiyorum. Ee, olmaması anormal olur çünkü. Mesela devletin Müslümanların arasına yerleştirmiş olduğu ajanlardan bir tanesini düşünün. Yani polis veya MİT, istihbaratçı birini düşünün. Adam zahiren senin benim gibi yaşıyor. Onun da sakalı var, o da namaz kılıyor, o da secdeye gidiyor e, vesaire. Ama inanç olarak mevcut laik sistemin meşru bir sistem olduğuna inanıyor, ona hizmet ediyor ve onun için de Müslümanların arasından bilgi topluyor. Şimdi bu adam bizim gibi yaşaması bu adamı Müslüman yapar mı? Bu adam Müslüman yapmaz. Bu hem de hem kafirdir, hem de kafirin münafık sınıfından olduğu için ateşin en altında olan varsa da Allah hidayet etsin. Ya bu söylediğimi de iyi anlasın. İnnel munafikine fi'd-derkil esfeli minen nar. Münafıklar ateşin en altındadırlar diyor Peygamber sallallahu Allah azze ve celle. Yani amelleri İslam gibi olan ama itikadı İslam itikadı üzere olmayan insanlar, bunlar ateşin en alt tabakasındadırlar diyor Allah azze ve celle. Onun için bu insan Müslüman olmaz. Tam tersini düşünelim. Ebu Talip gibi düşünün. Ebu Talip akide olarak Müslümandır. Yani inanç yönünden Müslümandır. Hatta şiiri, şiiri var, meşhur bir tane şiiri var. Ben şahidim ki Muhammed'in getirdiği din var olan bütün dinlerin en hayırlısıdır diyor. Bu Ebu Talib'in şiiridir. Aleyhisselatü vesselam'ın doğru söylediğini, hak olduğunu, Allah tarafından gönderildiğini hepsini kabul ediyor.
Ve bunun için canını ortaya koyuyor. Ama yaşantı olarak kendi kavminin örfünü terk etmediğinden dolayı, onlar gibi yaşadığından dolayı, düşüncesi ne kadar düzgün olsa da ameli bozuk olduğundan dolayı bir müşrik olarak can veriyor, ateşe gidiyor. Onun için bir insanın hem akidesinin düzgün olması lazım, hem de amelinin düzgün olması lazım. Birinden biri düzgün, birinden biri bozuk olursa Allah muhafaza, bir bütün olarak tabii. Yoksa elbette Müslüman günah işleyebilir, yanlış yapabilir. Kastım o değil. Bir bütün olarak amelleri İslam'a uygun veya değil, onu kastediyorum. Olmazsa bir insanın Müslüman olması mümkün mümkün değildir. Benim kastettiğim oydu ee, anlattığım zaman.